O yüzden başarı için insanın ilk aşması gereken kişi kendisidir. Bundan bahsedilmiyor ama kendini aşabilen insan her şeyi aşabilir. Gelişimsel süreçte yüzde elli aslında bir insanın başarıya giderken o gelişimsel sürecinde kendini aşması yüzde elli önemli. Hani derler ya, başlamak bitirmenin yarısıdır. Aslında başlamak sadece başlamaktır. Başlamak bitirmenin yarısı değildir. Ama onun yerine şunu kullanabiliriz. İnsanın kendini aşması yapacağı işteki başarının yüzde ellisi yani yarısıdır.
Hı hı, çok güzel hocam.
Bunu söyleyebiliriz.
Ee, şunu diyebiliriz o zaman, yani başarılı olmak istiyorsak önce düşünce olarak bir başarısızlığı kabul edeceğiz ve ardından cesaretli de olmamız gerekiyor, değil mi hocam? Yani adım atacağız ama cesaretimiz yoksa aslında başarı da biraz e, geri planda kalıyor. Çünkü başarısızlık da bir cesaret.
Aslında cesaretin ben mantıklı bir başarı nedeni olduğunu düşünmüyorum. Bazen cesur olmayan insanların da başarısını görebilirsiniz. Başarı dediğimiz şey her yolu deneyip işinizi şansa bırakmaktır. Genelde şans faktörü de çok fazla reddedilir. Şans yok olur mu? Her şey plan. Oysa ki bulunduğunuz yer, tarih, bulunduğunuz yer, tarih, konum bunların hepsi etkiler.
Nasip de diyebiliriz değil mi hocam?
Einstein şu an yaşamış olsaydı otizm teşhisiyle hastaneye kaldırıldı. Doğru dönemdeydi aslında hayatta olduğu dönem. Ya da Mark Zuckerberg Facebook Türkiye'de bulsaydı muhtemelen şiddete uğrardı. Çünkü ilk başta iki farklı e, hanımefendi karşılaştırdı ve bu karşılaştırmadan hangisi daha çok like alacak, hangisi daha güzel diye tartıştı. Hı hı. Muhtemelen aileden şiddet görecekti, okuldan arkadaşlarına, o kızın ailesinden şiddet görecekti. Yani Türkiye'de yapsaydı o dönemde muhtemelen Mark Zuckerberg olamayacaktı. Facebook hiç olmayacaktı. Yani başarı için denemeler yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Bunun hangi denemede gerçekleşeceğini siz bilemezsiniz. Bu sizinle alakalı bir süreç değildir.
Hı hı.
Ama ben bunu böyle söylediğimde her şeyde şansa bırakmak değil. Bakın ne dedim? Her yolu deneyip işini şansa bırakmak. Her yolu denedim. Her yolu artık kullandım. İşimi şansa bırakıyorum. Ve hatta yeteri kadar başarısız olursanız şans faktörünü bile, bile diyorum çünkü gerçekten şans çok önemli. Önemli değil demek tamamen amatörlük olur. Ya da yazılanı okumak olur. Bizim en büyük yaptığımız hata başarı örneklerini yanlış kişilerden seçiyoruz. Başta söylemiştim. Bizde mesela hep bir Avrupa'daki insanları model gösterme var.
Hı hı.
Ve onların başarı hikayeleri sanki bize ilham verecekmiş gibi davranırız. Oysa onların başarı hikayeleri bize ilham vermez. Çünkü aynı şartlarda yaşamıyoruz.